Merhaba Teknofest severler. Bu videomuzda KYS sistemine Teknofest proje fikrimizin giriş aşamalarını adım adım anlatacağız. Bilgisayarımızda Google'ı açıp arama çubuğuna T3 Vakfı yazıyoruz. Açılan sayfada renkli logonun bulunduğu web sayfasını seçiyoruz. Giriş yap butonuna tıklıyoruz. Önceden üyeliğimiz yok ise üye ol bölümüne giriyoruz. Kendimize ait bir kullanıcı adı belirliyoruz. E-postamızla birlikte kolay hatırlayacağımız bir parola belirliyoruz. Kişisel bilgiler bölümündeki tüm bilgilerimizi doğru ve eksiksiz bir şekilde giriyoruz. Şifreyi unuttuğumuzda bu bilgilerle yeniden şifre almamız mümkün olacaktır. Adres bölümüne okul veya ev adresimizi giriyoruz. Eğitim bilgilerinde öğretmenler mezunum seçeneğini işaretleyip listeden okullarını seçebilirler. Eğer okulumuzun adı listede yoksa diğer seçeneğini işaretliyoruz. Listede olmadığı için okul bilgilerini altta bulunan boşluğa yazıyoruz. Son olarak bu sayfada Üye ol bölümüne tıklıyoruz. Sisteme üye olduktan sonra e-posta veya TC kimlik no ile giriş yapabiliyoruz. Açılan sayfada birinci adım olarak takım kur bölümünü seçip gelen ekranda istenilen bilgilerin girişini yapıyoruz.
Takımdaki üye sayısı 2'den 10'a kadar olabilir. Takım kurum tipinde diğer seçeneğini işaretliyoruz. Takım okulunda okul adı çıkmıyorsa diğer seçeneğini işaretliyoruz. Okulumuzun tam adını belirtilen alana yazıyoruz. Ülke, il, ilçe seçimini yapıyoruz. Eğer ilçemizi listede göremiyorsak şehir bilgisini değiştirip yeniden Adana diyerek giriş yapıyoruz. Dosya seç bölümünde takımınızı tanıtan bir Word belgesi hazırlayıp buraya yükleyebilirsiniz. Alt boşluğa takımınızı tanıtan kısa ve etkili bir metin yazmalısınız. Takım rolünü belirledikten sonra takım kaydını tamamla butonuna tıklıyoruz. İkinci adımda proje fikrimizi yazdığımız başvur bölümüne giriş yapıyoruz. Açılan sayfada yarışma türlerini göreceğiz. Proje fikrimize uygun olan yarışma kategorisini seçiyoruz.
Seçtiğimiz kategorideki yarışmanın şartnamesine ulaşıp yarışma bilgilerini görüntüleyebiliriz. Sayfa sonunda başvuru yapmak için tıklayınız bölümüne giriş yapıp yeniden yarışma bölümünü seçerek başvur bölümüne tıklıyoruz. Açılan ekranda oluşturduğumuz takımı seçiyoruz. Dikkat çekici bir proje başlığı belirliyoruz. Proje açıklama kısmına anlaşılır ifadelerle kısa bir açıklama yazıyoruz. Aynı takımla daha önce başvuru yapmadıysanız hayır seçeneğini seçmelisiniz. Başvur bölümünü tıklayıp takım başvurusu onay formuna ulaşıyoruz. Teknofest takım başvurunuz alınmıştır ekranını göreceksiniz. Bu bölümde başvuru ID ve takım ID numarasını kaydetmemiz önemli. Formu bilgisayarımıza indirip bilgilerimizi kaydetmeliyiz. Başvurularım kısmından yaptığınız tüm başvuruları görebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyoruz.